Herkese merhabalar. Bugün kahvaltıda pratik çocukların bayılacağı tost ekmeğinde pizza yapacağız. Şimdi malzemelerimize geçiyorum. E, sosumuz için iki tatlı kaşığı salça, bir kaşığı biber, bir kaşığı domates salçası olacak. bir tatlı kaşığı kekik, yarım çay kaşığı karabiber, yarım çay kaşığı pul biber, birazcık tuz, bir çay bardağı su, bir yemek kaşığı zeytinyağı. E, malzemelerimiz üç adet kırmızı biber, iki adet yeşil biber, çeyrek kangal sucuk, iki adet domates, yarım su bardağı mısır, bir buçuk su bardağı kaşar peyniri. Şimdi yapımına geçiyoruz. Malzemelerimizi koyacağım. Kırmızı biberim, domatesim, yeşil biberim, sucuğum, bir buçuk su bardağı kaşar peynirim, yarım su bardağı mısırım. Hepsini karıştıracağım şimdi. Harcımı hazırladım. Şimdi içine sosunu yapacağım. Öncelikle salçalarımı atıyorum. Karabiber, pul biberimi de atıyorum içerisine. Tuzumu atıyorum. Kekiğimi atıyorum. Zeytinyağımı atıyorum. Ve bir çay bardağı suyumu ilave ediyorum ve karıştıracağım sosumu şimdi. Sosumu karıştırdım. Şimdi tost ekmeklerimin üzerine süreceğim. Her tarafını bu şekilde sürüyorum. Diğerine geçiyorum. Üçüncüye geçiyorum. Soslarımı sürdüm. Üzerine karışımları koydum. Şu sonuncuyu da size göstermek için koyuyorum. Şu şekilde. Şimdi önceden ısıtılmış yüz seksen derece fırına koyacağız. Pişmesini bekleyeceğiz. Pizzalarımız fırından çıktı. Harika görünüyorlar. Şimdi bir tane tabağımıza koyalım şöyle. Şöyle göstereyim. Harika oldular. Denemek isteyenler yapabilirler. Herkese afiyet olsun.